Eğer canınız sıkıldıysa ve gülmek istiyorsanız bu videoyu kesin izleyin. Çünkü Yunanistan'ı anlatacağım. Neymiş? İsrail, Mısır ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin yanlarına alıp askeri donanmayla Türkiye'ye savaş açacakmış. Allah aşkına size yalvarıyorum. Lütfen bize savaş açın. Açın da artık sizi haritadan silmek için bir bahanemiz olsun. Türkiye'nin Oruç Reis gemisini yeniden Akdeniz'e göndermesi Yunan donanmasını alarma geçirdi. Yunan Katimerini gazetesi askeri planların masaya yatırıldığını yazdı. Provokasyon peşinde olan Yunanistan'ın Oruç Reis'le birlikte Yavuz'u da takibe aldığı belirtiliyor. Gazete, Atina'nın İsrail, Mısır ve Birleşik Arap Emirlikleri ile işbirliğini güçlendirme kararlılığını da vurguladı. Oruç Reis araştırma gemisini Akdeniz'de Türkiye'nin kıta sahanlığında görevine yeniden başlaması Yunanistan'ın dengesini bozdu. Yunan Katimerini gazetesinin özel haberine göre Ankara ve Atina arasında Doğu Akdeniz ve Ege'de çıkan gerilimle ilgili olarak donanmanın her türlü savaş senaryosunu gözden geçirdiğini, ancak olası bir çatışma halinde ilk müdahalenin Türkiye'den gelmesini bekleyeceğini yazdı. Gazetenin internet sitesinde İngilizce yayınlanan bir haber yorumda Yunan ordusunun Türkiye'nin olası tahriklerine karşı üst seviyede alarmda kalmayı sürdürdüğü belirtilerek Yunan donanmasına Türkiye'nin ilk adımı atması halinde yanıt vermesi için onay verildiği aktarıldı. Yunanistan'ın bölgede hem diplomatik hem de askeri açıdan uzun bir krize karşı hazırlıklarını sürdürdüğünü ifade eden yazıda, Yunan ordusunun önce Ege Denizi'nde Türkiye ile olası askeri kriz ve çatışma hali için planlarını yaparken, şu anda Doğu Akdeniz için farklı askeri strateji ve planların masaya yatırıldığını yazdı. Katimerini, Yunan donanmasının özellikle Oruç Reis araştırma gemisini Doğu Akdeniz'de durdurmak ve engellemek için askeri stratejilere odaklandığını bildirdi. Katimerini, Yunan Silahlı Kuvvetleri'nin Oruç Reis araştırma gemisinin bölgede enerji kaynağı bulması halinde Türkiye'nin bölgeye Yavuz sondaj gemisi göndermesi ihtimaliyle krizin derinleşme ihtimaline karşı ayrıca hazırlıklarını sürdürdüğünü yazdı.
Yunanistan'ın diplomasi alanında izleyeceği politikalara da yer veren Katimerini, AB dönem başkanı Almanya'dan daha fazla inisiyatif bekleyen ve Brüksel'in Ankara'ya yaptırım uygulaması için bastıran Atina'nın bölgede Türkiye'ye karşı İsrail, Mısır ve Birleşik Arap Emirlikleri ile ilişkileri daha da güçlendirmeyi hedeflediğini duyurdu. Eğer dediklerini bu kez yaparlarsa savaşın başlaması an meselesidir. Zaten Dünya Savaşı'nın Akdeniz'den kaynaklı çıkacağını da biliyoruz. Yunanistan sürekli gaza gelip bize karşı hamle yapsa da Yunanistan'ın içinde Türkiye'yi haklı bulanlar da var. Atina'nın Oruç Reis sismik araştırma gemisine ilişkin temelsiz iddiaları Yunanistan'da bile haksız bulunuyor. Emekli Yunan Amiral Antonis Antoniadis, Atina'nın tezlerini çürüttü. Oruç Reis'in herhangi bir ihlalde bulunmadığına dikkat çekti. Yunanistan'ın eski deniz kuvvetleri komutanlarından emekli amiral Andonis Andoniadis, Türkiye'nin Oruç Reis'i bölgeye göndermesi zekice ve önemli bir adım dedi. Open TV kanalına konuşan Andoniadis, Türkiye'nin hamlesinin önemine dikkat çekti. Eski Yunan komutan, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ülkesinin çıkarına olduğuna inandığı şeyleri yaptığını söyledi. Böylece iki ülke arasında deniz yetki alanları belirleneceği zaman Türkiye'nin o noktada çalışma yaptım diyebilme hakkını elde ettiğini vurguladı. Eski Yunan komutan, Atina'nın Doğu Akdeniz'deki siyasetini, özellikle Oruç Reis konusundaki tutumunu eleştirdi. Türkiye'nin çalışmalarını Yunan karasularında yapmadığına dikkat çekti. Yunan kıta sahanlığının belirlenmiş olmadığını, dolayısıyla ihlal de edilemeyeceğinin altını çizdi. Andoniadis, Yunanistan Oruç Reis araştırma gemisinin ne yaptığıyla ilgilenmemeli ve bununla uğraşmamalı dedi. Emekli Yunan amiral ülkesinin bir savaş atmosferi yarattığını söyledi. Andoniadis, koronavirüs salgını ve ekonomik kriz içindeyken Atina yönetiminin silahlanma isteğinde olmasına da tepki gösterdi. Yunan komutan, Almanya, İtalya, İspanya gibi ülkeleri kastederek Atina'nın Türkiye ile ilişkileri iyi olan ülkelerden Ankara'ya yaptırım istemesini de saflık olarak niteledi. Ama Yunanistan bu huyundan vazgeçmeyecek gibi görünüyor. Hele ki ABD'nin Yunanistan'a destek verdiğini düşündüğümüzde Yunanistan iyice şımaracak. ABD'nin Yunanistan Büyükelçisi Jeffrey Pyatt, Beyaz Saray'ın Yunanistan'a 4 adet fırkateyn satmak için teklif sunacağını söyledi. Pyatt, 3 fırkateynin Yunanistan'ın Syros adasında bulunan Onex tersanelerinde ortak olarak üretilmesini önerdiklerini kaydetti. Yunanistan, Eylül ayı başında silahlı kuvvetlerini güçlendireceğini açıklamış, Doğu Akdeniz'de Türkiye ile yaşanan gerilimin ardından Yunan Başbakan Kyriakos Mitsotakis, 18 adet Fransız Rafale savaş uçağı, 4 adet fırkateyn ve donanma için 4 adet helikopter satın alacaklarını duyurmuştu. Pyatt, ABD Deniz Kuvvetleri Uluslararası Programlar Ofisi ekibinin birkaç hafta önce Atina'da tersaneleri ziyaret ettiğini belirtti. Hangi fırkateynin Yunanistan'a sunulacağı belirtilmedi. ABD donanması kısa süre önce Fincantieri ile yeni bir fırkateyn tasarımı başlattı ancak bu platform ayrıntılı tasarım aşamasında olduğu için Atina'ya önerilmesi beklenmiyor.
Lockheed Martin firmasının Fincantieri'nin Marinette Marine tesislerinde inşa ettiği çok rollü su üstü muharip gemisinin teklif edilmesi ihtimalleri arasında. Diğer bir seçenek ise 4 adet Oliver Hazard Perry sınıfı fırkateynin modernize edilerek satılması. Oliver Hazard Perry sınıfı platformlar Türk Deniz Kuvvetleri'nde Gabya sınıfı olarak hizmet veriyor. Geçenlerdeki Kıbrıs seçimlerine de değinmeden videoyu bitirmek istemiyorum. Doğu Akdeniz'de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile işbirliği yapamayacak bir Türkiye hayaliyle Mustafa Akıncı'ya destek veren Rumlar, Yunanistan ve diğer destekçileri büyük bir hezimete uğradı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı koltuğuna Ersin Tatar'ın oturmasıyla birlikte Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin eli daha da güçlenecek. Yunanistan ve Kıbrıslı Rumların Akıncı'nın kaybetmesiyle büyük bir hayal kırıklığı yaşadığını ifade eden uzmanlar, Doğu Akdeniz'de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Türkiye İşbirliği enerji havzalarının garanti altına alınması demek. Doğu Akdeniz'de KKTC ile işbirliği yapamayan bir Türkiye, Akdeniz sahillerine doğru sıkıştırılmış bir ülke konumuna gelecekti. KKTC'nin Doğu Akdeniz'de Türkiye ile işbirliğini artırması ve bölgede yeni bir enerji paktı oluşturulması elzem görünmekte değerlendirmesinde bulundu. Doğu Akdeniz denklemindeki gelişmeler ele alındığında KKTC'deki seçimler şüphesiz bölgede dönüm noktası olarak görülüyordu. Cumhurbaşkanlığı ikinci tur seçiminde Başbakan Ersin Tatar'la Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı yarıştı. Ersin Tatar oyların %51.69'unu alarak yeni Cumhurbaşkanı oldu. Bağımsız aday Mustafa Akıncı'nın oy oranı ise %48.31'de kaldı. Türkiye'yi bölgede dışlayan bir siyaset izlemeyi tercih eden Mustafa Akıncı, Yunanistan ve Rum yönetimiyle işbirliği yapmayı tercih ediyordu. Türkiye, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti arasındaki işbirliğinin kazanımlarının konuşulacağı yeni bir yüzyılın kapısı açılmıştır ve Kıbrıs Türkleri de bu yüzyılın anahtarını Ersin Tatar'a emanet etmiştir. Doğu Akdeniz'de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyet'le işbirliği yapamayacak bir Türkiye hayaliyle Akıncı'ya destek veren Rumlar, Yunanistan ve diğer destekçileri büyük bir hezimete uğradılar. Türkiye ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin işbirliği, Doğu Akdeniz'e enerji havzalarının garanti altına alınması, dolayısıyla iki ülkenin geleceğinin garanti altına alınması demektir. Doğu Akdeniz'de KKTC ile işbirliği yapamayan bir Türkiye, Akdeniz sahillerine doğru sıkıştırılmış bir ülke konumuna gelirdi. Kıbrıs, Akdeniz'de adeta hiç batmayacak bir uçak gemisi gibidir. Stratejik olarak çok önemlidir. Bu konumu itibariyle Rusya, ABD, Fransa, İngiltere, Çin gibi ülkelerin burada daimi bir şekilde bulunmak istemeleri tesadüfi değildir. Önümüzdeki dönemde KKTC'nin Doğu Akdeniz'deki haklarını kullanabilmesi ve dünya siyasetinde tanınırlığının artırılabilmesinin önemli olduğunu görüyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hem Doğu Akdeniz'deki haklarını kullanabilmesi hem de dünyada siyasi tanınırlığını artırabilmesi için önünde çok önemli bir süreç mevcuttur. Birleşmiş Milletler Genel Sekreterliği ile de koordinasyon içerisinde artık federasyon yerine iki devletli çözümün de BM nezdinde kabul edilmesi için çaba sarf edilmesi gerekmektedir.
Doğu Akdeniz'de yeni bir enerji paktı oluşturulması elzem görünmektedir. Bu pakt içerisinde yer alacak KKTC'nin de artık Kıbrıs Türk Cumhuriyeti adıyla egemenliğini devam ettirmesinde hiçbir sakınca olmadığı gibi, tam aksine pakt içerisine girecek diğer ülkelerin de Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni siyasi olarak tanımasına fayda sağlayacak ve uzun vadede büyük kazançlar getirecektir. Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak yoluna devam ederken karşısına çıkabilecek iç siyasi engelleri ve bürokratik engelleri aşabilmek adına Türkiye'de olduğu gibi Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi Kıbrıs'ta da uygulanmalıdır. Bunun için hukuki altyapı konusunda Türkiye gerekli desteği de sağlayacaktır. Kıbrıs'ın bir daha içeriden bölünmesine fırsat vermeyecek bütün adımlar hızlıca atılmalı ve Kıbrıs Türklerinin Türkiye'den sağlanabilecek ihtiyaçları giderilmeye devam edilmelidir.